Yüksek kolesterol hastalığında toplam alınan yağ miktarının azaltılması önemli. Ne olursa olsun her türlü yağ, yani bitkisel yağda, hayvani yağda vücudun ihtiyacı kadar olan miktarları azaltılmalıdır. Bütün bunlar sağlandıktan sonra da yağın tabii faydalı olanı tercih edilmelidir. Çünkü yağda da özellikle hayvani yağlar, katı yağlar dediğimiz veya margarinlerin de sert margarinler olarak adlandırdığımız tipleri vücutta daha kolay zararlı kolesterole dönüşebilmektedir. Onun için buna müsaade etmememiz lazım. Buna müsaade etmemek için de bitkisel yağlara ağırlık veriyoruz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Gereğinden fazla bitkisel yağ veya işte öğünlerde ekmek banarak bitkisel yağ yenmesi anlamına gelmiyor. Alınacak yağın gerekli olan miktarın tercihen bitkisel yağlardan alınması anlamına geliyor. Böyle baktığımız zaman da en önemli kriter bu. Ona baktıktan sonra tabii ki aldığımız gıdaların hepsinde aşağı yukarı az veya çok bitkisel veya hayvansal kaynaklı yağlar var. Bitkisel kaynaklı yağlarda çok endişelenmiyoruz miktar aşılmadığı sürece ama hayvansal yağlı kaynaklarda, ki nedir bu? Et ve süt ürünleridir. Bunlarda dikkatli olmakla yükümlüyüz. Burada tabii hastalığın derecesi de önemli. Bireyin kolesterol düzeyleri ne derece yükseliyor, ne derece e, cevap veriyor diyet tedavisine, bunlar da önemli. Özellikle e, hayvani kaynaklı yağlarda e, kırmızı eti azaltmak lazım. Bu şu anlama gelmiyor. Kırmızı eti tamamen keselim anlamına gelmez. Kırmızı etin yağsız olanı belli oranlarda, haftada belli zamanlarda, belli dozlarda ve miktarda rahatlıkla tüketilebilir. Ama kırmızı etin yağlı olanından mutlaka uzak durulmalıdır. Yine beyaz et daha az yağ içerdiği için, balık daha az yağ içerdiği için tercih edilecek protein kaynaklarındandır. Süt ürünlerinin yağı az olanı tercih edilmelidir. Light olarak geçer biliyorsunuz. Diğer taraftan deniz ürünleri içerisinde kalamar ve karides ne yazık ki kolesterolden zengin, yani yağ yönünden vücudu olumsuz etkileyebilecek bir yapıya sahiptir. Bunlardan uzak bulunması lazım. Ee, genelde baktığımızda meyve ve sebzelerin neredeyse hiçbirisinde zararlı sayabileceğimiz bir yağ içeriği yoktur ve bunlar bağırsaktaki lif etkisi ve posa etkisinden dolayı da vücuttaki yağ emilimini azalttığından dolayı tam tersine bizim çok önerdiğimiz beslenme tarzının temel maddelerinden bir tanesidir.